Digi S M yüz terazide kalibrasyon ayarını şöyle yapıyoruz. Öncelikle Z modunu alıyoruz. Şu mode tuşuna basaraktan Z'nin hizasına gelmesini sağlıyoruz. Şu küçük okun. Sonra rezero tuş dediğimiz şu iki kenarı oklu sıfır tuşuna basılı tutarak beş yüz on altı yazıyoruz. Gap sensör voltaj yazıyor. Print tuşunun bir yanındaki şu tuşa basarak, yıldızın bir yanındaki print tuşuna basaraktan kalibre etmesini sağlıyoruz. Sürekli etiketleri vererekten kendini etikete göre, etiketin enine boyuna göre ayarlıyor. Sonra T tuşuna basıyoruz. Yine Z modundayız şu anda. Tekrar R sıfır beş yüz on beş yazıyoruz. P sensör voltage yazıyor. Burada yıldız tuşuna bir kere basıyoruz. Ayarlıyor, feed veriyor. Sonra da mod tuşuna iki kere basarak çıkıyoruz. Bu kadar.